Merhabalar arkadaşlar, Renkli Ekran kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e-sınav hakkında bilmediklerimiz, öğrenmemiz gereken bazı hususları anlatmaya çalışacağım. Umarım bu video sizin için yararlı olur. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Eğer hazırsanız hemen videoya geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan E-Sınav salonuna hoş geldiniz. E-Sınav sistemi ile artık motorlu taşıtlar sürücü kursiyerleri sınavları daha ekonomik, daha güvenli ve daha hızlı bir şekilde gerçekleştirilmektedir. E-Sınavda kursiyerlerin dikkat etmesi gereken hususlar. Kursiyerler sınav saatinden en az otuz dakika önce sınavın yapılacağı yerde olmalıdırlar. Kursiyerler onaylı sınava giriş belgelerini mutlaka yanlarında bulundurmalı ve salon görevlilerine teslim etmelidirler. Kimlik belgesini yanında bulundurmayan kursiyerler kesinlikle sınava alınmayacaktır. Nüfus cüzdanı, pasaport veya sürücü belgesi hariç başka hiçbir kimlik geçerli sayılmayacaktır. Kursiyerler sınav salonlarına sözlük, hesap cetveli, hesap makinesi, çağrı cihazı, cep telefonu, telsiz, radyo, silah gibi eşyaları kesinlikle getirmemelidirler. Sınav başladıktan sonra gelen kursiyer, kursiyerler sınavdan çıkan kursiyer olmadığı sürece sınava alınır. Ancak bu kursiyer ve kursiyerlere ek süre verilmez. Bu nedenle mutlaka oturum saatinde salonda olmaya dikkat ediniz. Ekran üzerindeki tüm işlemlerinizi dokunarak gerçekleştirebilirsiniz. Ekrandaki bilgilerin size ait olup olmadığını mutlaka kontrol ediniz. Bilgilerde hata olması durumunda sınav görevlilerine bilgi veriniz. Kimlik bilginizde hata yoksa ve kullanım kılavuzunu okuduysanız belirtilen bölümden onaylayınız. Sınav bilgilerinizi kontrol edip sınava başla butonuna tıklayarak sınavınızı başlatınız. Karşınıza gelen ekranın sol üst kenarında size ait fotoğraf, isim, soyisim ve T C kimlik numarası bilgileri bulunmaktadır. Hemen altında sınavda cevaplayacağınız soru sayısı ve sınavın ilerleme durumu bulunmaktadır. Sınav süresi kırk beş dakika olup sağ üst taraftan sınav bitimine kalan süreyi görebilirsiniz. Sınavda her sorunun dört şıkkı ve bir doğru cevabı bulunmaktadır. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli husus, sorulara vermiş olduğunuz cevapların sistem tarafından kaydedilmesi, kaydedilebilmesi için mutlaka önceki soru veya sonraki soru butonlarına dokunmanız gerekmektedir.
Tekrar etmek gerekirse sorulara vermiş olduğunuz cevapların sistem tarafından kaydedilebilmesi için mutlaka önceki soru veya sonraki soru butonlarına dokunmanız gerekmektedir. Sorulara vermiş olduğunuz cevapların tamamını görebilmeniz için sağ üst tarafta bulunan sınavın butonuna tıklayabilirsiniz. Bu ekranda sınavda sorulara vermiş olduğunuz cevapların tamamını görebilirsiniz. Ayrıca kalan sınav hakkınız ve boş bıraktığınız soru sayısını yine bu ekrandan görüp değerlendirebilirsiniz. Ayrıca bu ekranda boş bıraktığınız soruların üzerine tıklayarak ilgili soruya da ulaşabilirsiniz. Soruların tamamına cevap verdiğini düşünüyorsanız ve gerekli kontrolleri yaptıysanız artık sınavı bitirebilirsiniz. Bunun için ekranın sağ üst tarafında bulunan sınavı bitir butonunu kullanınız. Sınavı bitirmek istediğinize eminseniz sınavı bitir seçeneğini işaretleyiniz. Eğer emin değilseniz sorulara tekrar dönebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken husus, sınavı bitir dediğiniz andan itibaren tekrar sorulara bir daha dönüş yapılmayacaktır. Artık sınavınız bitmiştir. Salondan ayrılabilirsiniz. E-sınavın geçersiz sayılacağı durumlar. Geçerli kimlik belgesinin ve sınav giriş belgesinin ibraz edilmemesi. Her türlü bilgisayar özelliği bulunan cihazlar ile cep telefonu, telsiz ve benzeri iletişim araçları, defter, kitap, sözlük, hesap cetveli gibi araçları sınav anında kursiyerin yanında bulundurması, e-sınav uygulama cihazlarına ve merkez demirbaşlarına zarar verilmesi, sınav komisyon görevlilerinin veya görevlinin hazırladığı tutanaklarda sınav uygulamasında kaydedilen kamera görüntülerinde kursiyerlerin yerine başkasının sınava girdiğinin tespit edilmesi, herhangi bir kursiyerden ya da dokümandan kursiyerin kopya çektiğinin salon görevlilerince tespit edilmesi, e-sınav ekranındaki fotoğraf ve bilgilerle nüfus cüzdanındaki veya sınav giriş belgesindeki bilgilerle uyuşmazlık olması. Unutmayınız, sınav bittiğinde cevap kağıdı ve yoklama listesine imza atmadan salondan ayrılmayınız. Salon çıkışında bulunan kiosk yazıcı vasıtasıyla T C kimlik numaranızı yazarak sınav sonucunuzu e sınav nokta meb nokta gov nokta tr adresinden de sonuçlarınızı öğrenebilirsiniz. Sınav giriş belgenizi görevlilere teslim ettiğinizden emin olunuz. Sınavdan geçerli puan almayan, alamayan adaylar en erken on beş gün sonra tekrar e-sınava girebilirler. Bir ay içinde tekrar başvuru yapmayanların ise bir sınav hakkı iptal olacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı E-Sınav Sistemi.